Olmayacaksın. Hatta sana faydası bile olacak diyor Tanrı. Ben demiyorum, Tanrı diyor. Evet, devam ediyoruz. Ve Eyüp'ten sonra Mezmurlar kitabı arkadaşlar. 104. Mezmur 15. ayet. Diyor ki yürekleri sevindiren şarabı, yüzleri güldüren zeytinyağını hep sen verirsin Tanrım. Gördünüz? Şarap ne yapıyormuş? Yürekleri sevindiriyormuş. Yani yüzleri de zeytinyağı güldürüyormuş. Gördünüz mü? Yani Tanrı'da zeytinyağı, şarap, un, bunlar çok önemli şeyler. Bunlarla ilgili kelimeler kullanırken böyle biraz dikkat edin de kullanın. Ya su da eğer ki durmadan zırt pırt zırt pırt su içersen dalak büyümesinden ölüp gidersin ya. Yani bunu anlamak çok mu zor? Yok efendim tutturmuşsunuz bir şaraba takılmışsınız. Şarabı niye şeytan bu kadar şeyin içerisine, İslam'da işin içerisine attı zannediyorsunuz? Bakın Tanrı neye onay verirse şeytan ona karşı dursun diye insanlar ondan nefret etsin diye şey yaparlar, biliyor musunuz? Her zaman şeytanın taktiği budur. Her zaman Tanrı demiştir ki bir olun, şeytan da demiştir ki yo bir olmayın ya, ne yapacaksın ya, çokluktan zarar gelir. Her zaman şeytan Tanrı'nın söylediğinin bir aksini söylemiştir. Bunun farkında değil misiniz? Evet, o yüzden de bu şarap meselesine de şeytan bu yüzden çok, çok fazla takmış. Neden? Çünkü Tanrı'nın çok faydalı ve çok bereketli bir şeysi. O yüzden. Devam ediyoruz ve tekrar yine Süleyman'ın özdeyişleri, yani Süleyman'ın meseleleri, Azerbaycan dilinde söylüyorum. 20. bölüm 1. ayet. Şarap insanı alaycı, içki gürültücü yapar. Bakın az önce ne demiştim? Artı ve eksileri de söyleyeceğiz. Peki şarap insanı alaycı yapar. Niye dedi Tanrı burada? Madem ki Tanrı diyor şarap iç, o zaman da niye madem alaycı olacaksa içsin? Az önce dedik ya, Tanrı sana niye verdi öz denetim, yani irade, nefis, kontrol mekanizmasını niye verdi? Eğer ki sen zırt pırt zırt pırt içersen, şeyin yaptığı gibi, Lut'un yaptığı gibi, yani Lut bilerek içti. Nuh bilmeydi zavallı. Nereden bilsin? Hayatta ilk defa o yapmış. Ondan önce bir şarap yapmamış ki Nuh haberi olsun ki şarap böyle bir şeydi. Ama Lut biliyordu. İşte burada da Tanrı diyor ki sen bu şarabın ne olduğunu biliyorsun. Yani bunu bir bardaktan fazla içtiğinde, yani bir kupa ya da bir stakan, ne diyorsanız işte, ha böyle az bir şey daha. Bundan fazla içtiğinde bu artık senin için ilaç değil, Aksi bir zarara dönüşecek diyor Tanrı. Bunu çünkü neden? Senin benliğini yok edecek. Az önce bahsettiğimiz yiyecekler gibi veyahut da az önce bahsettiğimiz ilaçlar gibi. Yani ilaçlarda da öyle. Yani bir ilaç alıyorsunuz eczaneden. Diyor ki doktor işte günde 2 tane iç. Günde 5 tane iç bakalım ne olacaksın? Hemen komalık oluyor musun, olmuyor musun? Peki o ilaç seni iyileştirmiyor muydu? İyileştiriyordu. Niye 5 tane içince şey var? Ağrı kesici. Adam bir tane ağrı kesici içiyor. Kendini iyi hissediyor. Ağrısı kesiliyor. Ama adam ağrı kesicini intihar ediyor. Peki niye? Bu ağrı kesici faydalı bir şey değil mi? Faydalı bir şey. Peki neden intihar ediyor adam ağrı kesici ölüyor? Çünkü fazlasını kullanıyor da o yüzden. Burada da Tanrı sana diyor ki Süleyman'ın meselelerinde ya da özdeyişlerinde Tanrı sana diyor ki ya diyor bu şarabı eğer ki çok içersen alaycı. Ya ne demek alaycı? Ne yaptığını bilmeyen. <laughs> Ne haber ya? La, merhaba, nasılsın? Bu hale gelirsin diyor yani. Kendini rezil kepaze edersin diyor Tanrı. Olmaz diyor. Cırt pırt cırt pırt içmek. Olmaz. Evet, devam ediyoruz. Ve Süleyman'ın meseleleri yine 23. bölüm 20. ayet. Dikkat edin, burada Tanrı artık o ilk ayetten sonraki sözü söylüyor artık Süleyman'ın meselelerinde. Diyor ki aşırı şarap içen, bakın aşırı şarap içenlerden ete düşkün oburlarla arkadaşlık etmeyin. Bakın burada şu cümle var mı sizce? Şarap içenlerle arkadaşlık etmeyin ya da şarap içenlerle et yemeyenlerle arkadaşlık etmeyin diye yazamaz mıydı sizce? Tanrı burada, bakın dikkat edin, Tanrı burada